Geçelim oraya doğru Deniz abi. Biraz sakin. Açık değil mi abi ses? Apo abi. Merhaba, nasılsınız?
Aa, aa çok şaşırdım.
Bugün de sergilendik. <laughs>
Evet, aa, siz buraya giriyor muydunuz arkadaşlar?
Evet, nasılsınız?
Şaşırdım. İyiyiz valla, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Evet, evet, bakınıyoruz.
Hı hı.
Ee, güzel geziyoruz.
Hı hı. Beğendiğiniz, seçtiğiniz var mı? Almayı düşünür müsünüz ya da meraklı mısınız bu konulara?
Evet, Mehmet de ben de meraklıyız, seviyoruz aynen.
Hı hı. İtalya'daki partide, davette çok konuşuldu, çok sevildi. Neler söyleyeceksiniz, nasıl geçti sizin için de?
Evet. Valla çok güzeldi.
Hı hı.
Güzeldi arkadaşlar. Siz de gördünüz. Artık sosyal medyadan her şeyi takip ediyorsunuz zaten.
Evet. Evet. <laughs> Hı hı.
Güzeldi.
Devamı gelecek mi böyle?
Güzeldi.
Yani etkinliklerin gidecek misiniz tekrardan yoksa?
Ya evet, yani gittiğimiz e, etkinliklerdeki markalarla zaten işbirliklerimiz olduğu için e, tabii ki de devamı da gelecek.
Hı hı. Evet, konser maratonu da başladı. Ee, yarın da fişek çıkacaksınız.
Evet. Evet, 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 aynen.
Neler söylemek istersiniz? Uzun zaman sonra açık havada aslında sizi görmek de güzel olacak.
Vallahi evet, heyecanlıyım, heyecanlıyım. Güzel bir şey olacak.
Hı hı.
E, sahneyi seviyoruz biliyorsunuz.
Evet.
E, seyircimi özledim.
Hı hı.
O yüzden heyecanlıyım.
Kıbrıs'taki konserde de e, çocuk özlemini dile getirmiştiniz.
<laughs> Devam.
Acaba hani bir evlilik mi teklifi geldi, evlilik kararı mı alındı diye haberler çıktı.
<laughs>
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz Hadise Hanım?
Bu, bu haberler hep çıkıyor ama. Bununla ilgili bir şey söyleyemem şu an.
Hı hı. Yok, anne olmayı çok istediğinizi hani her fırsatta dile getirdiğiniz için.
E, doğru zamanda her kadın gibi ben de isterim tabii ki.
Evet. Hı hı. Hı hı, anladım.
Tabii ki.
Ba- bazı da haberler de çıktı. Hani Mehmet Bey'in ailesinin istemediği, veto ettiği diye. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili de? Böyle bir doğruluk payı var mı? Size
Yeter, yeteri kadar şey yaptık bence. Daha şey yapmayalım. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.